Olan bitkiler Muratçığım.
Zan-
Bunları çay olarak demledip yudum yudum yavaş yavaş içtiğimizde yemeklerden ya önce ya da yemeklerden iki üç saat sonra.
Evet.
Neden? Çünkü mide içeriği mideden iki saat sonra ince bağırsaklara geçer. Yani biz bu çayı içtiğimizde midemiz boş olmalı.
Anladım. Bunu, bu çayı demek ki aç karnına içmek daha faydalı olacak.
Veya yemeklerden iki üç saat sonra alınabilir.
Evet.
Günde iki kez demlenip içilebilir ve çok faydalıdır. Yalnız biraz devam. Biraz devam.
Bir sefer içip bırakmamak gerekiyor.
Yani mucizevi bir iyileşme beklemeyeceğiz tabii.
<laughs> Evet. Tekrar e, bu çay tarifini hazım zorluğu için, mide yanması için, mide ekşimesi e, ve bağırsaklar için hazırlanacak olan bu çayın tekrar içeriğini e, tekrarlarsak sinirli ot, civan perçemi, mayıs papatyası, aynı sefa çiçeği, ebe gümeci, hatmi çiçeği ve ıhlamur olmak üzere bu karışımı belirli oranları var mı hocam bunların?
Yanması için. Evet. Yani hepsinden azar azar diyebiliriz. Çünkü bunlar zehirli bitkiler değil.
Evet.
Ee, belirli bir ölçü e, söylemeye de gerek yok. Hani derler ya hepsinden birer tutam manasında.
Birer tutam alarak.
Çünkü bunların bazıları kaşığa giriyor, bazıları girmiyor.
Evet.
Ama siz bir mikserde hepsini karıştırır çekerseniz, böyle küçültürseniz bir su bardağı kaynar suya bir yemek kaşığı katabilirsiniz.
Evet. Anladım.
O da olabilir.
Anladım. Yine demleme yöntemiyle yapacağız.
Evet.
Aman diyoruz, bu çayı kaynatmayalım, demleyelim.
Kaynatmayalım. Tabii.
Hocam bu arada ben telefon numaralarımızı tekrarlamak istiyorum.
Tabii.
Ee, canlı yayına soru da alabiliyoruz. İsim vermek zorunda da değil sayın seyircilerimiz. yedi yüz on iki yetmiş yedi otuz yedi telefon numaralarımız. Ee, bir de bize S M S yoluyla da ulaşabilirsiniz. Ee, E R yazıp boşluk ve sorunuzu e, otuz dokuz yirmi dokuza gönderdiğiniz takdirde biz buradan sorularınızı cevaplayabileceğiz.
Evet.
Telefon numaramız yedi yüz on iki yetmiş yedi otuz yedi. Sorularınızı bekliyoruz. Mahmut Bey'i hastayken bulmuşken <laughs> Mahmut Bey'den mümkün olduğu kadar faydalanalım.
Şimdi hastalık, e, kainatta kötülük yok.
Evet. Evet.
Her şey ya bizzat ya da neticeleri itibariyle güzeldir.
Evet.
Hastalık olmasaydı sağlığımızın kıymetini anlayabilir miydik?
Mutlaka.
Hastalıklar kötü bir şey olsaydı Cenab-ı Allah en sevdiği kullarına hastalık verir miydi?
Evet.
Yani biz e, ahireti, ölümü, bu bedenin bir gün e, bu dünya hayatından gideceğini ne nasıl anlayacağız? Hastalıklar olmayacağız, olmayacak, saçımızdaki kıllar beyazlamayacak, tenimiz buruşmayacak da nereden anlayacağız? Yani bunlar ihtar, ihtarlar olarak o, bu manada aslında e, bizim için hastalığa bir nimeti ilahi olarak da bakabiliriz.
Evet. Bakabiliriz.
Evet.
Hocam yine bir soru var. Ee, hamilelik döneminde yaşanan mide yanmasının önüne nasıl geçilir?
Evet.
Tabii hamilelik dönemi özel bir dönem. Özellikle o ilk üç ayda organlar oluşuyor biliyorsunuz.
Evet.
Bu dönemde elden geldiği kadar hiçbir şey kullanmamak, hususan hiçbir ilaç kullanmamak çok çok önemli. Bulantılar olsa idi sorunuz, ben hiç tereddütsüz hemen zencefil derdim. Zencefil gerçekten hamilelik dönemindeki bulantılarda çok etkilidir.
Zencefili bu konuda nasıl kullanmak gerekiyor hocam?
Zencefili toz olarak kullanmak bu konuda pek uygun değil. Çünkü zencefil bir baharat olduğu için bazı durumlarda insanların midesini tahriş edebiliyor.
Evet.
Aslında teorikte bakarsanız zencefil mide rahatsızlıklarına çok iyi geliyor. Ama e, benim için her zaman halktan bana gelen veriler daha önemlidir. Ben onları çok önemli sayarım. Zencefil bazı durumlarda mide hastalıklarında ters tepki yapabiliyor. Ee, şimdi Mayıs papatyasını kullanabilirler.
Evet.
Ee, yine aynı, aynı aslında aynı bitkiler. Yani bu bitkiler e, hiç kesinlikle zararı olmayan, koruyucu.
Peki. Hamilelik döneminde de kullanabilir miyiz hocam bu, bu çayı?
Evet, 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 kesinlikle kullanabilirler. Ee,
Bir de çok merak edilen bir şey var hocam. Bu verdiğimiz çay tarifleri. Ee, peki çocuklar da bunu uygulayabiliyor muyuz?
şimdi çocukların tat duygusu çok önemli. <laughs> Yani çocuklara sevdirmek e, nasıl olur?
Evet.
Şekerli tatlı şeyleri severler. Onun dışındaki acı şeyleri kolay kolay sevmezler.
Evet.
E, geçenlerde bir internet e, sayfasında limon yalayan çocukların simalarını, suratlarını gördüm.
Evet.
Böyle ekşitiyorlar falan. E tabii bir tanesi ekşitmedi suratını. O tam gaz yedi, tamam mı limon? <laughs> E, çocuklarda e, tat duygusu e, çok önemli olduğu için maalesef bu çayları çok da iyi içiremiyoruz.
Evet.
Ama mesela ıhlamur olabilir. Ihlamur çok tatlıdır, çok güzeldir. Ee, daha çok tadı güzel olan, hoş olan bitkileri sadece onları demleyip çocuklar için de verebiliriz.
Verebiliriz.
Evet.
Evet. Ee, hocam yine bir soru var. Alkol kullanımının mide yanması üzerindeki e, mide üzerindeki etkileri nedir diye bir soru var hocam.
Hı hı. Evet. Tabii alkolün başta beyin olmak üzere, sonra karaciğer ve vücudun her türlü organına zarar verdiğini biliyoruz.
Evet. Evet.
İşin dini kısmı başka. Bizim bu programımız, bizim bir programımız din programı değil.
Daha bilimsel değil mutlaka. Evet. Buyurun.
O kişilerin tercihleriyle alakalı bir mevzu. Ee, alkol membranlara, mide mukozasına zarar veriyor.
Evet.
Ve oradaki yarayı genişletiyor. Mesela bir ülser var. Şimdi ülser nedir? Teorik olarak her ülser bir yaradır.
Evet.
Fakat biri kalkıp da size ben ülser oldum derse büyük ihtimalle ya midesindeki ya da on iki parmak bağırsağındaki bir yaradan söz ediyordur.
Evet.
O yüzden bu yarayı alkol açar.
Ülser hastaları, mide hastaları kesinlikle alkol almamaları, bırakmaları gerekiyor.
Evet.
Yoksa asla ve asla tedavi olmaları mümkün değil. Sigara da öyledir.
Evet.
Mesela ben internet sitesi üzerinden, Ereğli'de bu da bir ilk, işte bizim ürünümüz meyanlı bitkisel karışımı internet üzerinden reklamlar da çıkıyor.
Evet.
Türkiye'nin dört bir bucağına gönderiyoruz. Ben orada açıkça diyorum Murat Bey, sigara ve alkol içenler benim ürünümü almasınlar diyorum. Neden? Çünkü faydalı olmayacak zaten. Ve suçu bana yıkacaklar. İşte sizden biz ilaç aldık ama hiçbir fayda etmedi. Etmeyecek zaten. Sigara içen birisi gastrit ve ülser belasından kurtulamaz.
Evet.
Bu bu kadar açıktır.
Özellikle belli bir yaştan sonra içilen sigara ve içilen alkol insanlara çok büyük zarar veriyor.
Tabii. Kesinlikle öyle. Şimdi şunu demek istiyorum.
O yüzden belli bir yaştan sonra artık alkol almayalım.
Evet.
Mümkünse.
Şunu söyleyebiliriz bu hasta için. Bakın.
Evet.
Şimdi belirtiler ayrıdır, hastalıklar ayrıdır.
Evet.
Sizin önemsiz gördüğünüz bir belirti önemli bir hastalığın ipucu olabilir. Örnek, insanların çoğunun sırtı ağrır. Sırtını çiğnetir, ovdurur, masaj yaptırır, ağır. Halbuki safra kesesinde ya çamur vardır ya taş vardır. Odak orası. Bir örnek verdim bunu. Sadece küçük bir örnek. Mide ülseri de öyledir.
Enteresan, evet.
Mide ülseri ve gastritin temeline bakın, bir karaciğer problemini çok kez karşılaşırsınız. Çünkü bakın Muratcığım, bu bir sistem, sindirim boşaltım sistemi, bu sistemin çarkları var.
Evet.
Çarklardan biri bozulduğunda tüm sistem tarumar oluyor, bozuluyor.
Demek ki alkol e, anladığım kadarıyla çok ciddi zararlar veriyor.
Ha, yani işte buradan, buradan nasıl bağlantı kuracağız?
Evet. Evet.
Hem direkt yarayı açıyor, hem de karaciğeri bozduğu için ondan dolayı ülseri iki kat daha fazla zararlı alkol.
Evet. Fazlalaştırıyor. Demek ki burada soruyu soran izleyicimize e, buradan alkolü bırakmasını, kullanmamasını buradan bir, en başta bir tavsiye edelim.
Evet. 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 Tabii ki.
Belli bir yaştan sonra olan insanlara özellikle
Tabii bir sağlıkçı olarak bir sağlıkçı olarak tavsiye ederiz.
tavsiye edelim.
Evet.
Hocam onun dışında sorular devam ediyor. Ee, o kadar çok soru var ki bu konuyla ilgili. Ee, reflü hastasıyım diyor bir izleyicimiz. Ee, reflü için ne yapılabilir? Bu kadar geniş bir soru geldi.
Tabii, tabii yani e, benim aslında metodum önce sistemi anlamak.
Evet.
Fakat tabii sorular gelince biz tabii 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 daha güzel, daha güzel.
Bunlar direkt konulmuş teşhisler zannedersem. Herhalde hekime gitmiş, neticesinde reflü rahatsızlığı olduğunu tespit edilmiş.
Murat, Murat Bey, bu programın esas amacı önceliği dışarıdan gelen sorular. Biz yine anlatırız.
Biz yetişemediğimiz yerlerde hasta gelir, bizi ziyaret eder, yine anlatırız.
Evet.
<laughs> Yani o problem değil.
Evet.
Öncelik sorular. Bu arada canlı yayına e, izleyicilerimiz e, bağlanabilirler. Bunu da tekrar hatırlatayım.
Evet, evet, evet. Tabii ki yedi yüz on iki yetmiş yedi otuz yedi numaralı telefondan canlı yayından sorularınızı da alıyoruz efendim.
Şimdi reflü, reflü şu.
Buyursunlar.
Az önce dedik ya, hızlı yeme, çok yeme.
Evet.
Problem burada başlıyor. Ve ağır yiyecek.